Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili on birinci sınıflar. Çalışma kılavuzlarımıza devam ediyoruz. beşinci haftamızı vereceğiz sizlere. Birazdan sayacağım bütün o video izleme önerilerini tek bir oynatma listesinde yine topladık. Videonun alt açıklama kısmında beşinci hafta oynatma listesi olarak tıkladığınız zaman sıralı bir şekilde birazdan söyleyeceğim videoları izleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu programın indirilebilir P D F dokümanı da videonun alt açıklama kısmından mevcut. Arkadaşlar artık yazılı sınavlarınız yaklaşıyor yavaş yavaş. Kimi okullar bu ay sonunda yapıyor, kimi okullar Kasım başında yapıyor. Bizler kapsayıcı olması açısından ve herkesin yararlanabilmesi açısından bu hafta içinde haftanın sonlarına doğru yazılı çalışması videolarımızı sizlerle paylaşacağız. Aynı zamanda yine soru çözüm videolarımız da devam edecek. Bu yüzden mutlaka abone olduktan sonra o bildirim butonumuzu da açıyoruz. Gelen videolardan haberdar oluyoruz. Hocalara Geldik on birinci sınıf kanalına YouTube'da yazdığınız zaman zaten ana sayfaya geliyorsunuz. Oradaki videolar bölümünde son açılan videoları da görebilirsiniz. Bu şekilde YouTube'dan lütfen kanalı takipte kalın arkadaşlar. Harika videolar geliyor. Yazılı sınavlarında hem başarı elde etmek için hem de şimdiye kadar olan geldiğiniz konuları şöyle bir tekrar etmek için bu videoları kaçırmayın. Şimdi biz de beşinci haftadaki izleme önerilerimize hadi gelin hep birlikte göz atalım. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan şiire geçiyoruz arkadaşlar. Şiirin ilk kısmına dair şiir bir videomuzu izliyoruz. Bu hafta üzerine minimum otuz soruyu da çözüyoruz. Matematikte analitik geometri doğru denklemi yazma videomuz var. Bu videoları dediğim gibi sıralı bir şekilde oynatma listesinde buluyorsunuz. Doğru denklemi yazma videosunu da izledikten sonra minimum kırk soruyu da üzerine çözüyoruz. Fiziğe geldik. Fizikte iki tane videomuz var bu hafta. Serbest düşme, limit hız, düşey doğrultuda atış hareketi. Bu iki videoyu izleyip minimum elli soruyu da üzerine çözmenizi öneriyoruz. Kimyada ise gazlardan kinetik teori ve Graham difüzyon yasası videomuz var. Videoyu izledikten sonra hocamızın önerisi minimum otuz soruyu bu konunun üzerine çözmeniz. Biyolojiye bakıyoruz. Biyolojide üç tane videomuz var bu hafta. Endokrin nedir? Vücudumuzdaki endokrin bezler. İkinci video hipotalamus, hipofiz bezi ve hormonları ve son olarak tiroid bezi ve hormonları videomuz. Bu üç videoyu izleyip üzerine minimum otuz soruyu bu hafta çözmenize yarar var. Arkadaşlar bu minimum soru sayılarına lütfen uymaya gayret edin. Çünkü dediğim gibi hem yazılı sınavlarınız geliyor hem de konuları pekiştirmek adına elinizdeki kaynaklardan mutlaka soru çözümlerinizi yapın, ihmal etmeyin. Coğrafyaya bakıyoruz. Türkiye'de kırsal yerleşme videomuz var ve minimum yirmi soruyu da coğrafyadan bu konunun üzerine çözmenizi öneriyoruz. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, hem soru çözüm videolarımız hem yazılı hazırlık videolarımız gelecek. Mutlaka o videoları izleyin. Güzel kapsayıcı anlatımlarla şu ana kadar geldiğiniz konuları tekrar etmiş olacaksınız. Kaçırmayın videolarımızı, takipte kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi haftalar.